Materyal Kimyasal, Özel Temalı PPG Industries ya da kısa adıyla PPG, Pittsburgh, Pennsylvania, Amerika merkezli çok uluslu şirket. Adını Pittsburgh Plate Glass Company'in baş harflerinden almaktadır. Boya, kaplama ürünleri, optik ürünler, kimyasallar, cam ve fiberglass gibi ürünlerin üretimi ve pazarlanması faaliyetlerinde bulunur. 70'in üzerinde ülkede faaliyet gösteren PPG, 2012 yılı itibarıyla 15,2 milyar dolar gelir elde etmiştir. 1 Nisan 2013'te Hollanda merkezli boya üreticisi AkzoNobel'den Kuzey Amerika'daki inşaat boyaları dahil olmak üzere 1 milyar doların üzerinde bir satın alma gerçekleştirmiştir. DuPont de Nemours, Inc., yaygın olarak DuPont olarak bilinir, Dow Chemical ve E. I. DuPont de Nemours and Company'nin 31 Ağustos 2017'de birleşmesi ve ardından Dow Inc. ve Corteva'nın yan şirketlerinin birleşmesiyle oluşan bir Amerikan şirketidir. Bölünmelerden önce satış açısından dünyanın en büyük kimya şirketiydi. Birleşmenin tahmini 130 milyar dolar değerinde olduğu bildirildi. 2, 3, 4, 2018 toplam geliri 86 milyar dolar olan Dow DuPont, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük kamu kuruluşlarının yer aldığı 2019 Fortune 500 listesinde 35. sırada yer aldı. 5. DuPont'un merkezi Wilmington'dadır, Delaware, kurulduğu eyalette. 6. 1802'de eski DuPont'un kuruluşundan bu yana. 1 Haziran 2019'daki birleşmeden sonraki 18 ay içinde 7 Dow DuPont, Tarım, Corteva, Malzeme Bilimi, Dow Inc. ve Özel Ürünler, DuPont odaklı 3 halka açık şirkete bölündü.
Ecolab St. Paul, Minnesota'da bulunan hastane hijyeni, yiyecek ve içecek sektörü, endüstriyel ürünler, tekstil ürünleri, gıda, enerji, sağlık, sanayi ve otelcilik pazarlarına su, hijyen ve enerji teknolojileri ve hizmetleri sunan küresel bir tedarikçidir. Şirketin ürünlerine su filtresi, temizleyiciler, yuma cihazları ve fabrikalarda kullanılan ürünler dahildir. 1. Su filtreleri önemli ürünlerinden biridir. 1923 yılında Merritt J. Osborne tarafından ekonomi laboratuvarı olarak kuruldu ve 1986 yılında Ecolab adını aldı. 2 Temmuz 2011'de, Nalco Holding Company ile birleşme duyurdu. Ecolab, gıda, enerji, sağlık, sanayi ve ağırlama pazarlarına su, hijyen ve enerji teknolojileri ve hizmetleri sağlamaktadır. Şirketin gıda güvenliği hizmetleri restoranlara, hastanelere, gıda perakendecilerine ve yiyecek içecek üretim tesislerine danışmanlık sağlamaktadır. 3. Ayrıca, et ve kümes hayvanı işleyicileri tarafından kullanılan kimyasalların tedarikçisi et ve tavuk eti gibi etlerin içinde E. coli ve salmonella gibi patojenleri azaltmak amaçı taşır. Ecolab, yaklaşık 47 bin kişi istihdam ediyor ve 170'ten fazla ülkede faaliyet gösteriyor. Aşağıdaki coğrafi bölümlerde düzenlenmiştir: Kuzey Amerika, St. Paul, Minnesota'da yerleşik, Avrupa, Zürih, İsviçre, Orta Doğu ve Afrika, Dubai, BAE'de yerleşik, Asya Pasifik, Büyük Çin, Latin Amerika, Güney Afrika.
International Flavors ve Fragrances, dünya çapında pazarladığı aromalar, kokular ve kozmetik aktif maddeler üreten bir Amerikan şirketidir. Merkezi New York'tadır ve 44 farklı ülkede yaratıcı satış ve üretim tesislerine sahiptir. Şirket, S&P 500 endeksinin bir üyesidir. Albemarle Corporation, Charlotte, Kuzey Carolina merkezli bir özel kimyasallar üretim şirketidir. 3 bölüm işletmektedir. Lityum, 2021 gelirlerinin %41,0'ı. Brom spesiyaliteleri, 2021 gelirlerinin %33,9'u ve katalizörler, 2021 gelirlerinin %22,9'u. 1. 2020 itibariyle Albemarle, elektrikli araç pilleri için en büyük lityum sağlayıcısıydı. 2. Albemarle, Sociedad Química y Minera ve FMC Corporation toplu olarak dünyadaki lityum ve lityum depolama ürünlerinin yarısından biraz fazlasını üretirken, yarısından biraz azı Çin tarafından üretiliyor. Alıntı gerekli. Albemarle, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Hollanda, Belçika, Almanya, Fransa, Avusturya ve Birleşik Krallık'ta üretim tesisleri bulunan, alev geciktirici kimyasal teknolojilerin büyük bir geliştiricisidir. Ayrıca, yakıt ve diğer yağlayıcı ürünlerin depolama ömrünü ve stabilitesini iyileştirmeye odaklanan bir dizi antioksidan ve karışıma sahiptir. Sert ve esnek poliüretan köpük uygulamalarında kullanılan ürünler ile amonyum polifosfat ürünleri, pigmentler üretmektedir. Kağıt uygulamaları için, alev geciktirici, cilalama, katalizör ve niş seramik uygulamaları için kullanılan alüminyum oksitler ve ayrıca esas olarak alev geciktirici olarak kullanılan magnezyum hidroksit.
1. Petrol arıtma endüstrisinde kullanılan hidro işleme katalizörleri (HPC) ve sıvı katalitik parçalama (FCC) katalizörlerinin en büyük üreticilerinden biridir. 1. Üretim yerleri, Brezilya ve Japonya'daki ortak girişimler hariç, Bayport, Texas ve Amsterdam, Hollanda. 3. Albemarle ayrıca farmasötik ürünler için ince kimyasallar ve kimyasal hizmetler üretmektedir. Ve Yaşam Bilimleri Endüstrileri. Alternatif yakıt teknolojileri bölümü biyoyakıtlar. Gazdan sıvılara ve kömür sıvılaştırma pazarında yer almaktadır. Şirket, 2021 mali gelirlerine göre Fortune 1000'de 780. sırada yer alıyor. Lanxess AG, 2004 yılında Bayer AG'den kimyasallar bölümünün ve polimer işinin bazı bölümlerinin bölünmesiyle kurulmuş, Almanya'nın Köln şehrinde bulunan bir Alman özel kimyasallar şirketidir. 2. Lanxess AG'deki hisseler, 24 Eylül 2012 ila 21 Eylül 2015 tarihleri arasında Almanya'nın DAX'ında listelendi ve bir orta seviye endeksi olan MDAX'ın bir parçasını oluşturdu. Şirket, Dow Jones Sürdürülebilirlik Endeksi ve FTSE 4 Good Endeksinde listelenmiştir. 2016 yılında şirket, Chemtura'yı satın alarak ve kauçuk işini Aramco ile ortak bir girişime sokarak yağlayıcılar ve yangın geciktiriciler için katkı maddeleri pazarına odaklanmaya başladı. 3, 4, 5 Şubat 2020'de Lanxess, Brezilyalı biyozit üreticisi Itibenil Produtos Especiais Oda'yı satın aldı. IPEL. 6 Temmuz 2022'de Lanxess, International Flavors ve Fragrances'ın mikrobiyal kontrol ünitesini 1,3 milyar ABD doları karşılığında satın alma işlemini tamamladı.
Fuchs Petrolub SE, çok uluslu bir Alman madeni yağ ve ilgili özel ürünler üreticisidir. 2, 3, 4, şirketin merkezi, şirketin 1931'de kurulduğu Almanya, Mannheim, Baden-Württemberg'dedir. Fuchs, Frankfurt Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem gören halka açık bir şirkettir. 2008 itibariyle, Alman orta ölçekli şirketlerin MDAX ticaret endeksinin bir bileşenidir. Arkema S.A., merkezi Paris, Fransa yakınlarındaki Colombes'de bulunan özel kimyasallar ve gelişmiş malzemeler şirketidir. 2. 2004 yılında Fransız petrol devi Total'in kimyasallar işini yeniden yapılandırmasıyla kurulan Arkema, Mayıs 2006'da Paris borsasında tanıtıldı. 2021'de 9,5 milyar euro ciroya sahip Arkema'nın 55'ten fazla ülkede 20.200 çalışanı ve dünya çapında 13 araştırma merkezi bulunuyor ve Avrupa, Kuzey Amerika ve Asya'da ve dünyanın geri kalanında toplam 144 üretim tesisi, 1 Arkema 3 iş segmentinde organize edilmiştir: kaplama çözümleri, endüstriyel kimyasallar ve performans ürünleri.